Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün felsefeye giriş derslerinin ilk videosunu çekiyoruz. Felsefeye giriş dersleri ne demek? Malumunuz Türkiye'de felsefe hakkında, felsefeyle alakalı olarak çok fazlasıyla konuşuluyor. Özellikle son dönemlerde de daha fazla gündem olmaya başladı. Özellikle Türkiye'de dinsizlik çatısı altında bir felsefe anlatısını görüyoruz maalesef. Meşhur olan, maruf olan felsefecilerin sanki bir dinden uzak, dinsiz adamlar olduğu kanaati. İşte biz de bu kanaatin ne kadar yanlış bir kanaat olduğunu anlatmak, felsefeye ilgi duyan kardeşlerimize de bir kapı açabilmek açısından felsefeye giriş dersleri yapmaya karar verdik arkadaşlar. Buradaki gayemiz şu. Biz burada felsefedeki bütün felsefe tarihinde, yani 20. yüzyılda dahil olmak üzere bu felsefe tarihini ana hatlarıyla beraber bizler işleyeceğiz. Yeri geldiğinde bazı filozofların hayatlarına girebiliriz. Onları değerlendireceğiz. Bütün filozofların hayatlarını tek tek değerlendirme noktasında şu an için değilim. Ama daha sonrasında bu videoları daha sonrasında ek video olarak yapılabilir. Ama şu an genel hatlarıyla dünya tarihini, felsefe tarihini, dolayısıyla felsefenin bilime evrilme dediğimiz zamanı beraberce incelemeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Ve biz burada bir şeyler göreceğiz. Amacımız şu. Bir, felsefeyle uğraşanların içerisinde inançsız kimseler olmakla beraber ki bu 19. yüzyıl sonrasında daha fazlasıyla vardır. Daha öncesinde bulabileceğiniz insan sayısı çok azdır. Çok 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 azdır. Ama genel manada hepsinin bir dini vardır. Bir antik Yunan'a baktığınızda paganizmin hakim olduğunu görürsünüz. Efendim daha sonrasında Hristiyanlığın hakim olduğu, hatta ileri gider Pascal, Kierkegaard gibi adamların fideist bir tarzda olduğunu görürsünüz. Ki aydınlanmanın önemli figürlerinden biri David Hume'un bir Hristiyan olduğunu görürsünüz şeklinde bizler felsefe tarihinde aslında dinin temel noktada olduğunu anlatmaya da gayret edeceğiz arkadaşlar. Bu anlatıyı, Türkiye'deki bu ateist anlatıyı yıkmak adına. Ve dahi şunu bilmemiz gerekiyor. Felsefe, felsefe tarihi kitaplarından öğrenilebilecek bir konu değil. Felsefe tarihi kitapları genel manada subjektif yazılmış kitaplardır. Tabii ki kaynaklara dayanır ama benim nacizane tavsiyem Bir filozofu merak ediyorsanız eserlerine müracaat ederek bakın. Yani Aristo'yu Aristo'nun eserlerinden anlamaya çalışın. Tabii ki bu noktada felsefe tarihi kitapları size birer kapı açar. Bir kültürel manada bir bilgi birikimi oluşturur ki benim size tavsiye edebileceğim, yani Türkiye'de en önemli eser olarak da Ahmet Cevizci'nin Felsefe Tarihi kitabını tavsiye edebilirim. Bu kitabın tek bir dezavantajı var arkadaşlar. Bu kitap üzerinden zaten anlatılarımızı yapacağız. Ekstra kitaplar da biz kullanacağız. Tek dezavantajı baskısının hani tek cilde sığdırılıp şu denli büyük bir kitap olması ve puntolarının küçük olması. Umarız ilerleyen zamanlarda bunu böyle ciltlere bölerek böyle bir iki cilt, iki cilt şeklinde bu kitap güzel bir şekilde basılabilir. Daha güzel olur. Ama ne yazık ki çok fazla da okunmuyor. Yani bunu unutmayalım arkadaşlar. Bu kitapları da gene bizler okuyoruz. Yani Müslümanlar okuyor. Tabii ki diğer kesimden de okuyanlar var ama kitapların satış adetlerine baktığımız zaman okuma yüzdesi itibariyle bizlerin daha fazla okuduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla biz de bugün bir yola çıkacağız sizlerle beraber. Felsefeyi anlamaya gayret edeceğiz. Felsefenin tanımını yapacağız. Sonrasında felsefe nasıl yapılır ve bu felsefenin nasıl yani Antik Yunan'da nasıl yapıldı, sonrasında aydınlanma dediğimiz o dönemler itibariyle nereye doğru döndü şeklinde bu temel dinamikleri verdikten sonra felsefe tarihi derslerine ilk çağ felsefesiyle beraber başlayacağız arkadaşlar. Evvel emirde bu mukaddime şeklinde olacak dersimizde felsefenin tanımı ile başlayalım konumuza. Sonrasında birkaç tane daha meselemiz var. Onları değerlendirelim. Peki felsefenin tanımı nedir? Felsefe arkadaşlar çok fazla tanımı olan bir ifadedir. Yani felsefenin tanımı ile ilgili onlarca ifade bulabilirsiniz. Yunanca'da filosofia kelimesinden gelir. Hikmeti sevmek, hikmet sevgisi olarak tanımlanır kelime manası itibariyle. Burada ben tanım itibariyle beğendiğim bir tanımı kullanacağım. İnsanın gücü yettiği ölçüde eşyanın hakikatini bilmesi. İnsanın gücü yettiği ölçüde eşyanın hakikatini bilmesi, hakikatini bilmek için çabalaması ve bu çaba çerçevesinde arkadaşlar, eğer bir toplum filozofuysa toplumuna bir hukuk ortaya koyması, bir aile ortaya koyması ve bir siyaset ortaya koymasına bizler felsefe diyeceğiz arkadaşlar. Her filozof toplum filozofu değildir. Bazısı sadece gerçekten kainatı anlamlandırmak ve kainatta eşyanın hakikatini bilmek üzere yola çıkmış filozoflardır arkadaşlar.
Peki bu felsefe dediğimiz konu ne oldu? Nasıl başladı? Yani nereden geldik bu işlere? Neden biz bunlarla uğraşıyoruz? Şeklinde sorular olabilir. Şimdi arkadaşlar insan hayatı anlamlandırmaya çalışan bir varlıktır. Çünkü insanda idrak vardır. İdrak dediğimiz konu bizi diğer canlılardan ayırır. Hani bir tanım vardır ya, bu İslam felsefesinde geçen bir tanımdır. İnsan nedir? Düşünen bir hayvandır. Anatomi itibariyle baktığınızda evet hayvan anatomisine benzeyen bir anatomimiz olmakla beraber bizde bir idrak vardır. Ve bu idrak çerçevesinde bizler düşünürüz. Hakikatini aramaya çalışırız. Biz bir zevk içerisinde dahi eğer arka planda bizim bir kederimiz varsa onu düşünürüz. Hatta o zevki dahi tam manasıyla yaşayamayız. Çünkü bizlerde gelecek kaygısı ve geçmişin üzüntüsü vardır arkadaşlar. Yani şunu şöyle söyleyelim. Bir ineğin ot yerken aldığı lezzeti bir insan belki de et yerken bu lezzeti alamıyor. Neden? Çünkü o ineğin herhangi bir şekilde ne geçmişle ilgili bir üzüntüsü ne de gelecekle alakalı bir kaygısı var. Derdi sadece yemek yemek, ihtiyaçlarını gidermek. Ama insanın bitmek tükenmez arzu ve istekleri onu adeta bir kıskaç altına alıyor ve onu yaşadığı zevkleri tam manasıyla hissedememesine sebebiyet veriyor. O yüzden toplumlarda bu hakikati bilme, eşyanın hakikatini bilme ve bunun çerçevesinde bir doğruya ulaşma amacı insanlık tarihinin başlangıcından beri, mevcut olan bir konudur. Ve herhangi bir millete nispet edilemez. Neden? Bakın arkadaşlar, eğer hukuk varsa o memlekette felsefe vardır ki hukuk olmuştur. Çünkü bir sonraki derste detaylı bir şekilde anlatacağız. Orada daha iyi oturacak. Yani sıralamayı şu şekilde yaparız. Metafizik, matematik, hatta şöyle mantık, matematik, sonrasında fizik, fizikten sonra metafizik, metafizikten sonra da arkadaşlar bir hukuk dediğimiz konulara geliriz. Bir doğruya ulaşmamız gerekiyor. Anlaşıldı mı? Şimdi yani ontoloji, epistemoloji sonrasında da hukuk dediğimiz meseleye geliriz arkadaşlar. Yani bu arada bu tanım %100 müdür? Değildir. Bu matematik felsefesinden daha sonrasında yani mantık, matematik, mantık, matematik, fizik, fizikle matematik yer değiştiriyor. Sonrasında fizik, matematik şeklinde devam eden bir silsile var. Bunları ilerleyen derslerde anlatacağız. Yani bir metafizik dediğimiz bir konu. Yani bir ilahi bir şeye, artık buna ne derseniz deyin, Tanrı deyin, Allah deyin, işte paganlar için tanrılar deyin vesaire. Buraya dayanmadan bir hukuk üretmek gerçekten zor bir konudur. Yani ahlakla alakalı olarak ki göreceğiz, filozofların çeşitli tanımları var. Çeşitli uğraşıları var. İşte kimisi hazcılığı öne almış. Kimisi demiş ki efendim bedeni zevklerden uzak durmak erdemin en yükseğidir. Kimisi daha sonrasında faydacılık akımını oluşturmuş gibi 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 arkadaşlar. Yani dolayısıyla biz burada aslında bir hikmeti, efendim hakikat bilgisini <clears throat> tam manasıyla kavramış birine ihtiyaç duyuyoruz. Biz buna peygamber diyoruz. Değil mi? Peygamber olduğu zaman ilahi bir öğretiyle mevzu geliyor ve olay tamamen kapanmış oluyor. Bunları da ilerleyen zamanlarda konuşacağız. Ama şu an bizim elimizdeki mesele hani kaynaklara göre Hind'e uzanan, Hint'te, efendim Perslerde, Babillerde ki milattan önce 3000'li yıllar, Mısır'da milattan önce 3000'li yıllar ki Mısır kadim bir devlettir ve Antik Yunan'da felsefi akımlar mevcuttur arkadaşlar. Yani felsefe Antik Yunan'da doğmuş bir konu değildir. Yani bugün Thales'ten bahsettiğimizde arkadaşlar Thales milattan önce bakalım 625 ila 547 yılları arasında yaşamış bir adamdır. Hani Antik Yunan'da felsefenin başlangıcı olarak bu değerlendirilir ama biz daha önceki zamanlarda özellikle Mısır'da bunların olduğunu biliyoruz. Şimdi hieroglif yazılarının da çözülmesiyle beraber ki malumunuz 1798 yılında Napolyon'un Mısır'a yapmış olduğu fetihle beraber bir Rosetta taşı bulunuyor ve o taşın üzerinde ne var? İşte Mısır hieroglifleri, çivi yazısı ve Yunanca var. Ve buradan hareketle hieroglifler çözülüyor ve çözülmesiyle beraber bunun bir dil olduğu ortaya çıkıyor. Ki kadim Mısır'da bir hukukun, bir devlet yapısının olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla burada felsefenin olmaması mümkün değildir arkadaşlar. Sadece incelenmelidir. Peki Antik Yunan'ın ne önemi var? Neden bu kadar parlatıyor? Antik Yunan'ın şöyle bir önemi var arkadaşlar. Yazılı metinleri bizim elimize düzenli bir şekilde ulaşan bir medeniyettir. Evet. Biz bu hani batıdan geldiği için ya bu Müslümanlar da batıdan geldiği için reddediyor modunda olan adamlar değiliz arkadaşlar. Burada ilmi olarak bir şeyler söylemeye gayret ediyoruz. Eğer gerçekten Antik Yunan'da başlamış olsaydı biz derdik ki Antik Yunan'da başlamıştır. Antik Yunan'da başlamadı. Ama yazılı olarak yazıya döküm itibariyle Yunanlılar bunu çok güzel başardılar arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde başladılar. Özellikle alfabelerine sesli harf eklemelerinden sonra yazı kültürü ciddi anlamda gelişti ve bizim elimize eserler ulaşmaya başladı ve biz de o toplumla alakalı bilgilere sahip olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dolayısıyla felsefe Yunan'dan başlamadı. Felsefenin geniş coğrafyalarda meydana geldi, oluştuğunu bizler biliyoruz. İşte Çin'de, Hindistan'da, efendim Mısır'da, sonrasında Yunan'da, bunlar Babiller'de, Persler'de vesaire bu felsefi akımların olduğunu biliyoruz ki bazı metinler var mesela daha bugün çözülemeyen yazılar var. Bu çözülemeyen yazılarda neler, çünkü dönemi bitmiş. Çözülemeyen yazılarda neler olduğunu eski medeniyetlerle alakalı bilemiyoruz. Mevzumuz bu. Dolayısıyla biz Antik Yunan dersleri yapacağız. İlk etapta. Presokratik dönem ile başlayacağız. Sonra Sokrates ve sonrasında devam edeceğiz. Sonra diğer dönemleri teker teker dönemsel bazda incelemeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Belki ileride de İslam felsefesi dersleri de yapmamız gerekecek. Yani ilk video adına söyleyebileceklerimiz arkadaşlar bu şekildedir. Bir sonraki videoda inşallah felsefe nasıl yapılır diyerek başlayacağız. Videolarımızı mümkün mertebede ortalama seviyelerde kısa tutmaya gayret edeceğiz arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım faydalı olur. Ve ahiri davana enilhamdülillahi rabbil alemin.